Belki duymamış olabilirsiniz ama geçtiğimiz günlerde Elon Musk bir tweet atarak en iyi karbon yakalama teknolojisini geliştirene tam 100 milyon dolar ödül vereceğini açıkladı. Tam 100 milyon dolar. Peki böyle bir adam böylesine büyük bir parayı ödül olarak neden veriyor? Yaşadığımız şu günlerde bütün insanlık yılda 50 milyar ton karbondioksiti atmosfere salıyor. Ve bunun etkisiyle iklimler değişiyor. Şu günlerde artık yavaş yavaş anlamaya başlıyoruz. Artık eskisi gibi yağmurlar yağmıyor ve mevsim sıcaklıkları normalin çok üstünde. İklim değişikliğine engel olabilmemiz için tek yol sera gazlarını önlemek. Fakat bilim adamlarına göre bunun önlenebilmesi için yıllık 10 milyar ton karbondioksitin atmosferden temizlenmesi gerekiyor. Doğa normal koşullar altında bu karbondioksiti temizleyebiliyor. Fakat her yıl kesilen ağaçlar, orman yangınları ve bilinçsiz tarım sisteminden dolayı yetersiz kalıyor. Aslında Elon Musk'ın tam olarak yapmak istediği şeyi yapan bir şirket var. Herhalde onlardan ilham almış olacak ki 100 milyon dolar gibi bir parayı gözden çıkarmış. Bu kurulan tesis günde 1 milyon ton karbondioksiti temizleyebiliyor. Dev fanlardan geçen hava filtreleniyor ve 4 ayrı süreçten geçiyor. Her basamakta daha da yoğunlaştırılan karbondioksit kalsiyum karbonatla beraber tepkimeye sokuluyor ve sıvı hale getiriliyor. Fakat bir sorun var. Toplanılan bu kadar karbondioksit nereye depolanacak? Basit bir yöntemle gömebiliriz. Ama bu şirketin sahiplerinin bunu pek düşündüklerini sanmıyorum. Karbon doğada en çok bulunan element. Bugün hemen hemen gördüğünüz her şeyin içinde karbon bulunur. Bunun sebebi ise başka elementlerle birleşmeye geçme yeteneği sadece karbonda var. Çok çeşitli kullanım alanı olan karbon doğal olarak kömür, petrol ve doğal gazda yüksek oranda bulunuyor. İşte bu şirketin planı toplanan karbondioksiti yakıta çevirmek. Karbondioksiti hidrojen ile birleştirip karbon neutral fuel denilen sera gazı üretmeyen yakıt üretiyorlar. İşte bu üretilen yakıtı arabalarda, uçaklarda, hatta uzay mekiklerinde kullanıldığını düşünün. Dünya için ne kadar büyük bir olay değil mi? Birleşmiş Milletler Hükümetler Arası İklim Paneli'nin açıkladığı rapora göre küresel ısınma gelecek 20 yıl içerisinde sanayi öncesi dönemin ortalama sıcaklık derecelerine göre 1,5 derecelik bir artışla durdurulamadığı takdirde iklim krizinin artık geri dönülemez bir sürece gireceğini belirtti. İşte o yüzden havadaki karbondioksitin toplanıp depolanması gerekiyor. Fakat bu çok büyük bir maliyet. Ama az önce bahsettiğim şirket Teksas'ta böyle bir tesis kurdu.
Açıklanan rakama göre yılda 1 megaton karbondioksiti temizleyebilirlerse 14 milyon ağaca eşdeğer bir temizlik yapılabilecek. 14 milyon. Şu anda ton başına masrafın 200 dolar olduğunu söyleyen şirket bu masrafı 150 doların altına düşürebilirlerse artık ticari olarak kullanabileceklerini söylüyorlar ve belki de önümüzdeki süreçte arabalar, uçaklar, hatta uzay roketleri bu yakıtla çalışabilecek. Hidrojenle karbonun birleştiğinde oluşan yakıt belki de dünyayı tekrardan yaşanılabilir bir hale getirecek. Hatta bundan olacak ki Elon Musk kolları sıvamış gibi gözüküyor. İşte bu sistemi daha uygun ve daha basit hale getirilecek projeye 100 milyon dolar ödül vermeyi teklif ediyor.
9, 8, 7, 6, 5, 4,
Ya da başka fikirleri var. Şimdi size şöyle bir soru sorayım.
1.
Elon Musk şu olaylı Starship roketinde yakıt olarak ne yakıt kullanıyor dersiniz?
4.5 minutes, we are handing off to the LOX tank. We are beginning to flip to horizontal. And the white cloud, the plume you were seeing, was intentional. That is a liquid oxygen dump. We've now transitioned to horizontal and beginning the subsonic test portion of the flight, where we check out the aft and the forward flaps to hold the vehicle stability as we descend back to the landing pad. 6 minutes, 10 seconds into flight, we're down beneath 1.5 kilometers. We're preparing to restart two engines, flip the vehicle vertical, then transition to one engine for the landing burn.
OSC, let's get cameras up.